Merhaba sevgili izleyiciler, Geri Dönüşüm programıyla karşınızdayız. Bugün çok değerli konuklarımız var. İstanbul Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği Kulübü öğrencileri bizlerle ve sürdürülebilir ekosistem günlerini konuşacağız onlarla. Çok değerli bir organizasyon yapıyorlar. Bu organizasyonun detaylarını alacağız ama önce kısa bir kamu spotumuz var. Arkasından sohbetimiz başlıyor. Evet, yaşanabilir bir dünya istiyoruz. Bu dünyayı da çok güzel gençlere bırakacağız. İşte o gençler bugün bizlerle birlikte ve çok güzel işler başarıyorlar. Hemen onları tanıtmak istiyorum sizlere. İstanbul Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği Kulübü öğrencileri Osman Dündar bizlerle birlikte, Sürdürülebilir Ekosistem Günleri eş koordinatörü ve Rabia Yavaş bizlerle birlikte, İstanbul Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği Kulübü Başkan Yardımcısı ve yine Eylül Özfırat bizlerle birlikte, Çevre Mühendisliği Kulübü Akademi Eş Koordinatörü. Hoş geldiniz arkadaşlar yayınımıza.
Hoş bulduk Deniz Hanım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Şimdi çok büyük bir iş başarıyorsunuz bence ve gerçekten bugün yetişkinlerin ya da büyük organizasyonların bile imza atmaya zorlandığı önemli bir organizasyon yapıyorsunuz. Sürdürülebilir Ekosistem Günleri. Ve gerçekten bence birçok üniversitede rol model olması anlamında çok değerli bu yaptıklarınız. İsterseniz önce bir sürdürülebilir ekosistem günleri ne zamandır var, nasıl bir organizasyon ve neler hedefliyorsunuz? Osman, sana sorarak başlayalım.
Tamamdır, cevaplayayım hemen. Sürdürülebilir Ekosistem Günleri 12 senedir İTÜ Çevre Mühendisliği Kulübü öğrencileri tarafından düzenlenen, Türkiye'nin ilk öğrenciler tarafından düzenlenen ilk karbon nötr kongresi. 12. senesinde de yine her zaman olduğu gibi sürdürülebilirliği ön planda çevre, ekoloji, iklim krizi, sürdürülebilirlik konularını ele alan ulusal çapta bir kongre. Bu şekilde tanımlayabilirim.
Harika. Gerçekten çok güzel bir organizasyon ama izleyicilerimizle sohbetimiz devam ettikçe konunun detaylarını anlayacaklar. Rabia, sana sormak istiyorum. Nasıl organize oluyorsunuz bu kongreye? Şimdi geçen yıl 11.si tamamlandıktan sonra nasıl bir süreç işliyor 12. kongreye kadar? Bu bir yılı nasıl geçiriyorsunuz?
Tabii öncelikle koordinatörlerimizin belirlenmesi oluşuyor. Koordinatörlerimiz seçildikten sonra aslında hazırlık süreci başlıyor. İlk Eylül ayında dönem başladıktan sonra hazırlıklarımıza başlıyoruz. İlk olarak konuşmacıların belirlenmesi, daha sonra sponsorların bulunması, etkinliğin yapılacağı alanın kararlaştırılmasıyla başlıyor. Ardından afiş hazırlıklarımız oluyor. Aslında tüm süreci öğrenciler olarak hep de her hafta belirli gün bir toplantımız oluyor. Bu toplantılarda nasıl adımlar alacağımızı kararlaştırıyoruz.
Evet.
Adım adım da ilerleyerek kongre gününe kadar etkinliğimizi hazırlıyoruz.
Hı hı. Peki yıl içindeki olaylar bu kongrenin sürecini ya da konuşulacak konuları etkiliyor mu? Mesela geçen yıl müsilajı yaşadık, işte orman yangınları, sel felaketleri oldu. Mesela bu olaylar da kongrenizin konularını belirleyici faktörler oluyor mu? Yoksa aşağı yukarı hani bir genel olarak bir konu işleyişiniz mi var?
Tabii yani bu yıl iklim krizi ve biyoçeşitlilik konusunu ele alıyoruz. Son yıllardan sonra müsilaj, orman yangınları bunda etkili. Genel olarak güncel konuları da ele almaya çalışıyoruz.
Evet, çünkü gerçekten yani biz yaklaşık açıldığımız günden beri gerçekten bu konuları sürekli masaya yatırıyoruz ve maalesef gündem hep böyle büyük olaylarla kendini bir kez daha bir kez daha gösteriyor. O yüzden merak ettim bunları. Peki bu kongrenin içeriğinde neler var? Yani iklim kriziyle mücadele zaten hani çok artık dünyanın da öncelediği konulardan bir tanesi. İçeriği nasıl belirliyorsunuz? Neler var bu sene? Biraz anlatabilir misiniz? Bu soruyu da Eylül'e soralım.
Eylül'ün sesini alamıyoruz şu an galiba ama. Eylül, konuşabilir misin?
Şu an geliyor mu?
Tamam, şu an duyuyorum, şu an duyuyorum. Evet.
Biraz o yıl tabii ki de gerçekleşen olaylardan dolayı olaylara göre seçiyoruz konuları. Bu sene Rabia'nın bahsettiği gibi kurumsal sürdürülebilirlik, iklim krizi ve biyoçeşitlilik, enerji ve sürdürülebilir yaşam konu başlıkları altında konuşmalar gerçekleşecek. Bu konuda yine alanında uzman konuşmacıları çağırıyoruz. Onlardan bir konuşma yapmalarını bekliyoruz.
Hı hı. Peki şunu sormak istiyorum Eylül. Bir taraftan gerçekten çok güzel firmalarda sizlere destek oluyor. Bu bağlantıları sağlamak da kolay değil doğrusu. Bunları nasıl organize ediyorsunuz? Kim konuşuyor? Nasıl başarıyorsunuz bunu?
Bizim çok kalabalık bir ekibimiz var. Yani 2 tane eş koordinatörümüz var ve onun altında 40-50 kişi gibi bir ekibimiz var.
Harika.
İlk başta şu şekilde bu konuşmacılar gelsin diye tartışıyoruz. Sonra karar verdiğimiz, aramızda görmek istediğimiz kişilere görev paylaşımı yaparak mail atıyoruz ya da farklı bir iletişim yolu varsa o şekilde ulaşmaya çalışıyoruz.
Harika ama çok da başarılısınız belli ki çünkü gerçekten çok güzel konuşmacılar var. Çok profesyonel bir organizasyon olarak karşımıza geliyor. 15, 16, 17 Nisan günlerinde olacak. Osman, bugünlerde nasıl bir süreç var? Yani program nasıl işliyor? Biraz anlatır mısın bu 3 günde?
15-16 Nisan'larında İTÜ Ayazağa Kampüsü Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde oturumlarımız gerçekleşecek kongre salonumuzda. Kongremiz sırasında fuaye alanında da ilgi çekici bazı standlarımız da olacak. Çeşitli hem sponsor firmalarımızdan hem de daha aslında yeni bir haber, ilk bölümde, yani ilk çektiğimiz canlı yayında bu haberi verememiştik. Bir sergimiz olacak.
Aa, harika.
Ordu'dan bir sanatçı İlker Çorbacı Bey ileri dönüşüm sanatı ile ilgili eserlerini getirecek ve de orada sergileyeceğiz biz de. Onun için de hani onu da burada görebileceğimiz için çok mutlu olduk biz de açıkçası. Onun da haberini vermek istedim.
Harika.
İlk iki gün dediğim gibi oturumlarımız olacak. 17'sinde de atölye günümüz oluyor bizim, pazar günü. Onu da İTÜ kampüsünde yine açık havada yapmaya çalışacağız hava müsait oldukça. Yaklaşık yine 40-50 kişilik katılımcılarla çeşitli dernek ve kendi yine projelerimizde atölyeler düzenleyeceğiz.
Peki yani katılım kaç kişilik oluyor? Bu organizasyonu yaparken hani salon kaç kişi, ona göre mi ayarlıyorsunuz? Kaç kişiyi dahil ediyorsunuz organizasyona?
Biz organizasyon öncesi kayıt alıyoruz tabii ne kadar kişinin geleceğini tahmin edebilmek için.
Evet.
Bizim sene başındaki hedefimiz yaklaşık 300-400 kişinin toplam gün içinde ziyaret edip kongre alanında bulunmasıydı. Ama şu ana kadar aldığımız kayıtlarla yaklaşık 1000 adet kayıt aldık.
Oh.
Yine de yani bu kadar fazla 1000 kişi de gelmese de yine de bayağı dolu olacağını tahmin ediyoruz.
Evet.
Bu kadar ilgi görmesinde yani çok mutlu olduk tabii.
Harika. Ya tabii dönüşümlü olacaktır. Gelenler, çıkanlar vesaire ama 1000 çok iyi bir rakam gerçekten.
Tabii.
Kimleri davet ediyorsunuz? Yani kimler katılımcı olabiliyor? Sadece üniversitenizin öğrencileri mi? Başka üniversiteden öğrenciler katılabiliyor mu? Dışarıdan yani hani sade vatandaş gelebiliyor mu?
Biz bir kriterimiz yok yani o konuda. Tabii daha çok üniversite öğrencilerine hitap eden, genç kitleye hitap eden bir kongre. Yani biz de öğrenci olarak hazırladığımız için daha çok onlara ulaşma fırsatımız oluyor. Ama bu sene gördük ki kurumsal olarak firmada çalışıp gelmek isteyen veya dışarıdan gelmek isteyen insanlar da yani kayıt olanların %10'u neredeyse o şekilde. Şehir dışından arkadaşlarımız da kayıt oluyor. Hatta onlar için ulaşım, konaklama için yardım da sağlamaya çalışıyoruz.
Harika.
Onları da yani aramızda görünce çok mutlu oluyoruz açıkçası. Farklı şehirlerden insanları da görünce.
Evet. Yani sizin gibi öğrenci arkadaşlarının ne işler başardığını görmek istiyor olabilirler. Son derece de haklılar bence. Şimdi sadece kongreyi düzenlemiyorsunuz aslında. Bu kongrelere de artı değerler katıyorsunuz. Mesela Karbon Sıfır Kongresi dediniz. Rabia, neden Karbon Sıfır bir kongre? Onu da anlatır mısın bize?
Biliyorsunuz son zamanlarda özellikle çok bu karbon nötr konusu da çok rövanşta. Ama biz ilk günden beri aslında karbon nötr olarak kongreyi gerçekleştiriyoruz. Yaptığımız her şeyin bir maalesef karbon ayak izi mevcut.
Var.
Bu kongrede de aslında özellikle bunu çok az minimumda tutmaya çalışıyoruz. Ama yine de bir karbon ayak izimiz mevcut oluyor.
Mutlaka.
Bunun da nötrleyebilmesi için aslında bir firmayla anlaşıyoruz.
Hmm.
Bu 3 gün boyunca evet bu firma bizimle beraber aslında yaptığımız tüm faaliyetlerin karbon ayak izini hesaplıyor. Ardından da bunu sıfırlamak için herhangi bir çalışmada bulunuyorlar karbonu nötrlemek için.
Peki en çok nerede karbon ayak izini görüyorsunuz organizasyonda?
Bu şekilde.
Yani bu bilgilenme açısından önemli aslında.
Yani büyük ihtimalle tam hani bir bilgim yok ama büyük ihtimalle bu fuaye alanında olabilir diye düşünüyorum.
Evet, doğru, doğru. Bence de. Peki tabii ki
İsterseniz o Karbon konusunda.
Evet, lütfen, sevinirim.
Bizzat şeylerin, onların hesaplamalarını da biz yaptık çünkü karbon nötr en çok nerede çıkıyor karbon salınımı en çok ulaşım tabii sağlanırken çıkıyor muhtemelen.
Tamam. Doğru.
Onu o şekilde söyleyebiliriz yani. Tabii fuaye alanında, kongre alanında da çok fazla elektrik ve doğalgaz kullanılıyor ama ulaşım daha fazla karbon ayak izi çıkartıyor.
Anladım. Evet. Bunun dışında mesela duyuruları dijital olarak yapmak, işte çok fazla basılı materyal kullanmamak vesaire, bunlar da bir önlem galiba, değil mi?
Evet, kesinlikle.
Tamam. Peki Eylül, aynı zamanda bu kongre 12. Engelsiz Kongre. Sürdürülebilir Ekosistem Günleri. Anlatır mısın bize engelsiz derken neyi kastediyorsunuz? Daha önceki programlarımızda konuşmuştuk ama yine de bilmeyen izleyicilerimiz için bir tekrar edelim.
Şöyle ki biz geçtiğimiz yıllarda da yaptık. Bu sene de yeniden yapıyoruz. İşitme engelli arkadaşlarımızı da aramızda ağırlayabilmek için bir işitme işaret dili eğitimi aldık. Bu sayede bir aynı zamanda kongre alanında işaret diliyle de çevirisi olacak panellerin ve konuşmaların. Bu sayede onları da aramızda aynı şekilde yararlanabilmelerini sağlayacağız.
Ne kadar güzel, çok değerli gerçekten. Bugün artık birçok yerde karşımıza çıkıyor. Sizlerin de bunu düşünmüş olması son derece sevindirici. Şimdi bu gerçekten çok güzel bir organizasyon. Çünkü bir de 12.sini gerçekleştiriyorsunuz. Bu da çok değerli. Ben şunu merak ediyorum. Şimdi 12 yıl önce bu kongre ilk başladığında sizler yoktunuz üniversitede. Bu süreç nasıl işliyor? Nasıl devam ettiriyorsunuz bunu? Osman, sana sorabilir miyim bu soruyu?
Yani ben mesela hazırlıktayken bu kulübe girmiştim ve de hani ilk toplantısına gittiğim zaman sürdürülebilir ekosistem günlerini görmüştüm. Hani orada daha büyük sınıflardaki arkadaşlarımızı görüyoruz. Onların nasıl işler yaptığını görüyoruz. Aslında birazcık tekrarlama üzerine oluyor. Geçen sene neler yapılmış, onu gördükten sonra ben bunun üstüne ne koyabilirim diye kendimiz düşünmeye başlıyoruz. Nitekim 2 sene sonra da, 3 sene sonra da ben bunu düzenlediğimde hem geçmişten alınan bir birikim var hem de bunu da üstüne koyarak her sene boyunca ekibimizi de çoğaltarak mümkünse bunu bu şekilde düzenliyoruz ve de 12. senede de iyice tabii birikmişlerle birlikte daha iyi bir iş çıkıyor ortaya.
Evet.
Tabii ekip çok önemli oluyor bu aşamada.
Kesinlikle.
Bu sene de gerçekten büyük bir ekibimiz var. Çok yardımcı oluyor herkes birbirine. O yüzden çok şanslıyız bu konuda.
Ne kadar güzel, çok sevindirici. Ben şimdi Rabia'ya sormak istiyorum. Şimdi Çevre Mühendisliği Kulübü gerçekten İstanbul Teknik Üniversitesi'nin çok güzel oluşumlarından bir tanesi. Bu sürdürülebilir ekosistem günleri bunlardan sadece bir tanesi değil mi? Yoksa kulübün başka faaliyetleri de var. Biraz anlatır mısın bize Rabia? Nasıl işliyor Çevre Mühendisliği Kulübü? Neler yapıyorsunuz? Ne gibi aktiviteleriniz var?
Tabii aslında toplamda 5 tane organizasyonumuz var. SEG dediğiniz gibi bunlardan sadece birisi.
Evet.
Biz kulüp olarak aslında tüm kitlelere hitap edebilecek ve çevresel bir farkındalık oluşturmayı amaçlıyoruz. Suyun Gözyaşları diye bir projemiz var. Bu proje kapsamında ilkokul ve ortaokul öğrencilerine çevre, geri dönüşüm ve su üzerine sunumlar yapıyoruz. Bunun haricinde çevre buluşmaları diye bir etkinliğimiz var. Bu etkinliğimizde de bölümümüzden mezun olmuş konuşmacıları ağırlayıp yine farklı sektörlerden bilgilendirmeye amaçlıyoruz bölüm öğrencilerimizi. Ekolojika diye bir etkinliğimiz var. Bu etkinlikte de aslında bir blog sayfası Ekolojika. Orada bölüm öğrencilerimiz ya da dışarıdan katılımcılarımız yazılarını yayımlayabiliyorlar. Çevre konusunda, sürdürülebilirlik konusunda, güncel olaylar konusunda. Ve ÇMK Akademi diye bir etkinliğimiz var. Onu da belki Eylül anlatmak ister aslında koordinatör olduğu için.
Evet, ona da soracağım. Evet Eylül, biraz anlatır mısınız? ÇMK Akademi nedir, ne gibi işler yürütür?
Biz ÇMK Akademi olarak lise öğrencilerini odağımıza aldık. Onlara iki farklı türde eğitim vermek istiyoruz. Bir tanesinde çevre mühendisliğini tanıttığımız sunumlarımız oluyor. İşte çevre mühendisliği nedir, neler yapar, nerelerde çalışabilir gibi bilgiler veriyoruz. Öbür türümüzde ise onlara çevre ve sürdürülebilirlik hakkında sunumlar veriyoruz. İşte güncel konulardan su ayak izi olur, karbon ayak izi olur, sürdürülebilir yaşam olur, karbon döngüsü olur. Bu tarz çevreyle alakalı ve o yaşta öğrenmeleri gereken işte kavramları onlara anlatıyoruz. Bu şekilde.
Gayet güzel. Gerçekten bunların çok önemli olduğunu düşünüyorum. Bir de siz geleceğin mühendislerinden bunları dinlemeleri bence çok etkili oluyor gerçekten. Çünkü hem onlara yaş olarak daha yakınsınız, hem aynı zamanda bu işin artık mühendisisiniz. Dolayısıyla sizlerin bu bilgileri onlarla paylaşmasının da son derece etkili olduğunu düşünüyorum. Şimdi hem bu bölümde okuyorsunuz, hem böyle çok aktif etkinliklerde rol alıyorsunuz ve mesleğinizin aslında birçok farklı alanını yaşıyorsunuz. O yüzden her birinize tek tek sormak istiyorum. İlerideki hedefleriniz nedir mesleğinizle ilgili? Osman, senle başlayalım. Sonra Rabia'ya, sonra da Eylül'e sormak istiyorum.
Evet, biraz cevaplaması zor bir soru. Halen daha yani çok fazla yani çevre mühendisliğinin değinebileceği çok fazla alan var.
Doğru.
Halen daha seçmekte zorlanıyoruz ama yani enerji konuları benim ilgimi çekiyordu en başlarda. Daha sonra sürdürülebilir girişimler ve de finans konuları da ilgimi çekmeye başladı. O alanlardan birinde ben de devam etmek istiyorum çalışmaya.
Harika. Ne güzel. Evet Rabia, sen?
Bir saniye Rabia.
Geçirdiğim süreçten bahset.
Sesini alamamıştık. Şimdi duyuyorum seni. Evet.
Tamam. Geçirdiğim süreçten bahsetmek gerekirse geldiğimde açıkçası çok bir bilgim de yoktu sürdürülebilirlik konusuyla veya çevreyle ilgili.
Hı hı.
Biraz SEG'in sayesinde de bilgilenmiş oldum bu konularla ilgili. Ben de sürdürülebilirlik üzerine bir şeyler yapmak istiyorum. Özellikle sürdürülebilirliğin sosyal boyutu daha çok ilgimi çekiyor.
Evet, doğru.
O alanlarla ilgili çalışmayı düşünüyorum.
Dilerim inşallah. Çok arzu ettiğin gibi olur. Eylül'cüm sen?
Yani aslında Osman'ın dediği gibi çok fazla alanı var çevre mühendisliğinin ve bunların hepsini denemek, o alanlarda çalışmak şu an için daha mümkün olmadı.
Evet.
Ama hani üniversiteyi bitirene kadar yani elimden geldiğince hepsini denemek istiyorum. Ve sonrasında en yatkın olduğumu seçmek istiyorum.
Hı hı.
Ama şu ana kadar gördüklerim, çalıştıklarım üzerinden ben de sürdürülebilirlik alanında çalışmak daha çok ilgimi çekiyor.
Bu konu çünkü gerçekten çok önemli bir konu. Şimdi yani dönemlik bir işi yapmamız anladığımız kadarıyla bizler de bu kadar zamanlık yayınlarımızdan çıkarımımız bu aslında. Bunun devamlılığını mesela bunu müsilajda yaşadık. Yani anlık devamlılık sağlamadığınızda aslında oradaki sıkıntı her zaman olmaya devam ediyor. Sürdürülebilirlik kavramı bugün hayatımızın her yerinde var gerçekten. O yüzden çok güzel hedefler bunlar. Dilerim hedeflerimiz gerçekleşir. Tabii ki hayata geçerken hayatla karşılaştığınızda da önümüze zorluklar çıkacak ama bunlar bizi yıldırmayacak tabii ki. Çok farklı alanlarda sizlerden çok değerli hocalarınızı konuk alıyoruz ve onların bilgisi sayesinde de aslında hem kanalımız hem her birimiz hem izleyicilerimiz çok bilgileniyorlar. Dolayısıyla çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Bugün dünyanın en önemli konularından bir tanesi iklim krizi ve bunun her alanında da destek sağlayacak olan, çözüm üretecek olan sizlersiniz. O yüzden yaptıklarınız çalışmalar gerçekten çok anlamlı. Ben SEG için de ayrıca tebrik ediyorum sizleri gerçekten. Çünkü Sürdürülebilir Ekosistem Günleri bir üniversitenin 12. kez yaptığı ilk organizasyon. Dolayısıyla böyle bir organizasyona imza atmak ve bunu da sürdürülebilir kılmak büyük bir başarı. O yüzden her birinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Şimdi şöyle iki günün konularına baktığımızda aslında çevre mühendisliğinin de kapsadığı bütün alanları işliyorsunuz. Mesela döngüsel ekonomi de bunlardan bir tanesi. Osman sana sorayım çünkü önemli bir konu gerçekten finansta. Bugün dünyanın devamlılığını sağlayan önemli bir konu finans ama bunun da ekonomisinin biraz değişmesi gerektiği hep konuşuluyor. Biraz daha döngüsel ekonomiye doğru evrilmek gerekiyor. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Evet, döngüsel ekonomi çok önemli bir başlık özellikle finans alanında. Yani doğrudan artık çıkmamız gerekiyor çünkü yeterli kaynaklar bir zaman sonra bulunamamaya başlayacak ki hala hazırda şu anda bile görmeye başlıyoruz. Yani bir endüstri varsa ortada bunun bir finansmanı olması gerekiyor ve bunun da ekonomisini sağlarken en başta oradan başlamamız gerekiyor. Döngüselliğe ve oranın sürdürülebilirliğinden başlamamız gerekiyor. Daha sonra diğer alanlarda da zaten orayı hallettiğimiz zaman aslında öncü olmuş oluyor finans kaynaklarını doğru düzenlediğimizde.
Evet.
Bu yüzden biz de kongremizde aslında iki tane oturumu birazcık oraya ayırdık gibi oldu. İki tane bankayı konuk edeceğiz.
Evet.
Bu konuda hani hem yeşil finans nasıl sağlanır deyimiyle hem de döngüsel ekonomi nasıl bankalar aracılığıyla çevre konularına da hitap ederek sağlanır.
Evet. Hı hı.
Bunları oturumlarda dinlemiş olacağız.
Evet, gerçekten çok önemli bir konu. Yine önemli konulardan bir tanesi gerçekten her birimizin, yani vatandaş olarak üzerine düşen görevleri gerçekleştirmek, işte enerjiyi, suyu daha dikkatli ve verimli kullanmak ve atıkları ayrıştırmak. Eylül, sana da sormak istiyorum. Şimdi sen tabii ki daha genç arkadaşlarla da temas ettiğimizde neler görüyorsun atıkları ayrıştırma konusunda? Sence neredeyiz ve daha yapılması gereken çok iş var mı?
Aslında bence gittiğimiz liselerde özellikle fark ettiğimde gençler bu konuda daha bilinçli olmuşlar. Yani biz lisedeyken belki bir nesil daha yaşlı oluyoruz onlardan. Bu konuda daha az bilinçsizdik ama şu an daha bilinçli olduklarını tahmin ediyorum. Hep gittiğimizde işte bizim okulumuzda da şöyle işte kutular var, bunlar var gibisinden gösteriyorlar bize her zaman. Hatta hani Suyun Gözyaşları projesiyle gittiğimiz ilkokul okullarında da hep aynısı yaşanıyor. Bize işte burada bizim atık kutularımız var, biz oraya atıyoruz falan filan diye biliyorlar bu konuları. Ben artık hani daha iyi olduğunu düşünüyorum ama tabii ki de çok daha gelişmesi gereken bir konu.
Evet, kesinlikle ben de seninle bu konuda hemfikirim. Değerli hocalarımızın da bilgileri bu yönde. Daha yapılması gereken çok iş var ama önemli olan bence bir yerden başlamak zaten. Rabia, sana da sormak isterim. Şimdi bu kongre fuaye alanı hani en çok karbon ayak izinin üretildiği yer olduğunu düşünüyoruz dedin. Orada da mesela atıkları ayrıştırma konusunda özel bir organizasyon, bir hassasiyet olacak mı?
Evet, bir kompost makinemiz olacak.
Ha, harika.
Orada çıkan organik atıkları ayrıştırabileceğimiz, kompost yapabileceğimiz.
Hı hı.
Yine atıklarımızı da nötrlemek amacıyla aslında, atığı azaltmak amacıyla güzel bir çalışma olacağını düşünüyoruz. İlk defa bu yılda gerçekleştireceğiz.
Evet.
Bundan sonra devam etmeyi planlıyoruz tabii ki.
Aa, bu çok güzel bir haber gerçekten. Biraz anlatır mısın? Çünkü hiç bilmeyen izleyicilerimiz için belki kompost nedir ve ne işe yarar? Biraz onu anlatır mısın? Çünkü bazılarımız için yabancı bir kavram hala.
Tabii ortaklarımızı aslında çöpe göndermek yerine tekrar geri dönüştürülebilir hale getirip gübre olarak kullanabileceğimiz bir aslında oluşum, aşama. Bununla da ilgili aslında şu an çok çeşitli teknolojik aletler üretiliyor. Evde de çok basit bir şekilde yapabileceğimiz bir hale geldi.
Evet.
Çok fazla kişiden de evde aslında kompost yaptığını duyuyorum.
Aa, ne güzel, ne güzel.
Evet.
Ama önemli bir konu gerçekten çünkü öbür türlü çok bir işe yaramayacaklar ama sonrasında bir vitamin deposu, bir gübre olarak da tekrar toprakla buluşması son derece etkili ve verimli tabii ki.
Evet.
O yüzden gerçekten yaptığınız çalışmalar çok değerli ve önemli.
Evet.
Arkadaşlar ben çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için. Çok büyük bir iş başarıyorsunuz dediğim gibi. Bugün sizlerle olmamızın sebebi birçok arkadaşımıza da rol model olmanız belki. Çünkü değerli bir organizasyon ve sadece öğrenciler için değil aslında katılmak isteyen herkes için. Bir tekrar edelim. 15, 16, 17 Nisan'da gerçekleşecek İTÜ Ayazağa Kampüsü'nde Sürdürülebilir Ekosistem Günleri ve İstanbul Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği Kulübü tarafından organize edilen çok güzel bir organizasyon ve gerçekten bütün alanlarda da değerli konuşmacıların olduğu bir organizasyon. Ben tekrar her birinize çok teşekkür ederim vakit ayırıp yayınımıza da katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Peki görüşmek üzere, hoşça kalın o zaman.
Hoşça kalın.
Bugün İstanbul Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği Kulübü öğrencileri bizlerle birlikteydi ve 12.si gerçekleşen ve 15, 16, 17 Nisan'da gerçekleşecek olan Sürdürülebilir Ekosistem Günlerini konuştuk. Katılmayı düşünürseniz hala vaktiniz var, kayıt yaptırabiliyorsunuz dijital olarak da. Biz yeniden sizlerle birlikte olacağız. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.